Pardon, buradasınız.
Kemale erince artık konuşabilirsin diyor insanlar. Ama ev için geçerli değil. Orada hala sıra bana gelmiyor bir türlü. Şimdi biz coşkulu bir sanat olayı yaşıyoruz. Ama sanat nedir diye soracak olsam hepinizden başka başka cevaplar alırım kuşkusuz. Ama özetlersek sanat bir aşktır. Sanat bir aşktır ve eskilerin deyimiyle aşk olmazsa meşk olmaz derlerdi. Arkadaşımız Akın Bey de bu aşkı duymasaydı bu meşk, bu işler, bu sanat eserleri meydana gelmezdi. Demek ki kısaca sanat bir aşk meselesidir. O aşkı duyan ister sanatçı olsun, ister izleyici olsun ona daha büyük bir yakınlıkla bakar. Bu arada resimler görüyoruz. Resim nedir diye de bir sual sorulabilir tabii. Resim acaba elmaları, armutları, ağaçları, denizleri bilmem dünyayı tuvale aktarmak mıdır diye de bir sual sorulabilir. Pek artık o geçerli olmaktan çıktı. Hele fotoğraf gibi bir sanat da işin içine girince tekrar edilebilir. Elbet elmalar, armutlar, denizler, dağlar resme yansıtılabilir ama burada olduğu gibi başka düşünceler, içerikler düşünülerek başka bir şekilde ifade etmek amacıyla olabilir. Bu biraz zenginleştirmektir resmi. Sizi kısıtlamak değildir, daha geniş bir açılımla yaklaşımınızı sağlamaktır. O yaklaşımınızı sağlarken herkes tabii kendi birikimine, kendi kültürel zenginliğine göre Mevlana'nın dediği gibi akan sudan herkes kendi kabına göre bir şeyler alabilir. Onun için resme de bakarken derin derin biraz da düşünmek lazım. Hemen bakıp geçmemek lazım. Acaba sanatçı ne anlatmak istiyor? Belki sanatçının anlattığından daha fazlasını da kavrayabilirsiniz. Ya da kendi bilincinizle bir şeyler daha ilave edersiniz veya beğenmeyebilirsiniz. Bizim işimiz beğenmemek genelde ama <laughs> beğenmemek mümkün değil artık. O bakımdan doğrusu tebrik etmek istiyorum ve herhalde önce sözü kendisine bırakayım, sonra zannederim hocaları da konuşmak isterler ve kutluyorum tabii özellikle.
Sağ olun hocam.
Tebrik ederim, devamını beklerim.
Sağ olun. Öncelikle bu ilk kişisel sergime teşrif ettiğiniz için, geldiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Beni onurlandırdınız, ailemi onurlandırdınız. Öncelikle Sayın Abdülkadir Bünyaz hocama bu güzel konuşması için ve bugüne kadar bana olmuş olan, vermiş olduğu destekleri için çok teşekkür ederim. Kendisinden öğreneceğimiz çok şeyler var. Aynı şekilde benim bu sanat yolculuğumda bana en büyük desteği olan, uzun zamandan beri birlikte çalıştığım Resul Aytemur hocama ve Akademiler Sanat Merkezi'ndeki tüm değerli sanatçı arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ederim. Onlar sayesinde ben bir şeyler öğrendim ve kendimi geliştirme imkanı buldum. O bakımdan kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Sadık Hocam benim çok değerli hocalarımdan bir tanesi. Kendisiyle de aynı zamanda yine Devrim Erbil hocamızın vakfında birlikte çalışmaktayız. Bundan sonra da yine birlikte güzel işbirlikleri yapacağız. Kendisinin burada olması da benim için çok büyük bir onur ve mutluluk. Sergi açılışından önce zaman kısıtlığı nedeniyle Devrim hocamız bir çok erken uğrayıp ayrılmak durumunda kaldı. O da tebriklerini ve bütün herkese sevgilerini iletti. Yine aynı şekilde onu tanıyor ve onunla ilgili olarak da bir takım bilgilere sahip olup kendisinden feyz alıyor olmak da benim için de çok büyük bir mutluluk. Dolayısıyla böylesine sanat duayenlerinin arasında ben burada sizin karşınızda konuşabiliyorsam herhalde hiçbir zaman için aklıma gelmeyecek, rüyamda görsem inanmayacağım bir şeydi. O yüzden çok mutluyum, gururluyum. İnşallah bundan sonra da onların gösterdiği ışık doğrultusunda resimler yapmaya devam ederim. Umarım keyif aldığınız resimler olmuştur. Bundan sonra da yine keyif alacağınız resimler yapmaya çalışacağım. Amacım kendimi daha iyi ifade edebilmekti ama birazcık da rahatlatmaktı. Fakat sanırım birazcık daha ötesine geçti. Resim yapamadığım zaman tedirgin olmaya başladım. O bakımdan herhalde artık bu işin şeyini, zehrini almış bulunmaktayız diye düşünüyorum. Öncelikle tabii bunları söyledikten sonra bu güzel serginin hazırlanmasında çok büyük emekleri olan Mek İletişim, Mehtap Hanım ve Ceren Hanım'a burada sizlerin huzurunda son derece çok büyük bir teşekkür etmek istiyorum. Çok büyük emek harcadılar. Gece gündüz bu serginin oluşması için çaba gösterdiler. Aynı şekilde galericilerim Nişart Galeri, Nihat Bey, Nihat Tokat ve Yonca Hanım'a da burada çok teşekkür ederim böyle bir sergi mekanını bana sunmuş oldukları için. Ve tabii ki her şeyden önce bu resim süreci gerek kendi mesleki hayatımda, ben aynı zamanda bildiğiniz üzere bir hukukçuyum, bir avukatım, kolay olmuyor. Ve her şeyden önemlisi de tabii ki hem işinizle uğraşırken hem de resim yaparken, sanatla uğraşırken ailenizin size çok büyük desteği gerekiyor. Bu olmasa hiçbir şey yapamazsınız. O yüzden eşim Sibel'e, Çocuklarım Nazlı Ece ve Emre'ye, onlardan çaldığım zaman için kendilerinden özür diliyorum ve bana vermiş oldukları destek için de çok teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra hep birlikte çok daha güzel şeyler yapacağız. Ama en önemlisi sizlerin burada olmanız, bana destek vermeniz. Geldiğiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum. Tabii ki beni bugünlere getiren her şeyden önce anne, babam, burada da kendileri Yılmaz Ekici ve Emine Ekici ile sizlere tanıştırmak istiyorum. Ve aynı zamanda kardeşim Ahmet Ekici de burada. O da neredesin Ahmet? Ses ver.
Ya herkes zaten birbirine benziyor.
<laughs> Onlar sayesinde ben ne başardıysam başardım.
O anlaşılıyor bütün aile.
Kendilerine çok çok teşekkür ederim.
Evet.
Evet.
Hocam ben konuşmayayım artık. Yani çok güzel şeyler <laughs> konuştunuz.
Hocam sen de bir şey söyle. Sadık hocam da bir
Hadi.
Ben yani önümüzdeki seneler için başarılar dileyim.
şeyler söylesin.
Tabii ki resim işi çok çalışma isteyen bir şey. Çok başarılar dilerim.
Sağ olun hocam. Çok teşekkürler. Sadık hocam.
Hadi sen.
Efendim ben hukukun doğayla birleştiğini gördüm sonunda. Çok kısa bir sürede sizle tanıştık. Aslında bir yıl kadar bir süre oldu sanırım Akın Bey'i tanımam.
Evet. Bir yıl oldu.
Ve dolayısıyla ben resimlerini gördüğüm zaman bu resimlerin baskıya da yönelmesini istedik.
Evet, onu da projemiz var o şekilde.
Dolayısıyla bir serigrafi baskı ya da bir gravür baskıyla da bunları destekleme olanaklarını
Beraber çalışacağız.
çalıştıracağız herhalde.
Evet, daha önce planladık onu. Şu güne kadar bu sergi hazırlığı nedeniyle ben zaman ayıramadım.
Ama en önemli şey çalışmak, çalışmak.
Bundan sonra ilk işim o olacak.
Picasso'nun da bir sözü vardır. Dehanın %1'i hüner, %99'u da terdir. Terlemeden de biz bunları göremezdik. Dolayısıyla daha çok terleyeceksiniz sanırım.
Tabii ki ben terlemeye hazırım.
<laughs> Sanat, sanat, sanat böyle bir şeydir.
<laughs> Tabii, tabii hocam, ben terlemeye hazırım.
<laughs> Evet, çok tebrik ederim.
Efendim isterseniz, arzu ederseniz Nazım'ın Yeni Sanatın Marşı diye çok kısa, güzel bir şiiri vardır.
Sağ
Onu size ben sunayım.
Memnun olurum. Çok memnun olurum efendim.
Behey kaburgalarında ateş bir yürek yerine idare lambası yanan adam. Behey armut satar gibi sanatı okka ile satan sanatkar. Ettiğin kar kalmayacak yanına. Soksan da kafanı dükkanına, dükkanını yedi kat yerin dibine de soksan, yine ateşimiz seni yağlı saçlarından tutuşturarak bir türbe mumu gibi damla damla eritecek. Çek elini sanatın yakasından, çek. Çekiniz. Bıyıkları pomadlı ahenginiz süzüyor gözlerini hala koyda çıplak yıkanan Leyla'ya karşı. Fakat bugün ağzımızdaki ateş borularla çalınıyor yeni sanatın marşı. Yeter artık yeni cami tıraşı, yeter! Ayağa kalkın efendiler.
Çok güzel, çok ayrı bir renk kattı. Bir tanesi de Nazım'ın
Nihat gel buraya gel Nihat.
Hayır, ben buradayım. Bir aşağı yarım saat arayla gidip geliyorum.
Yaşamak isimli resmimdir. Yaşamak bir ağaç gibi tek başına, bir orman gibi, hür
Hoş geldin.
Bir orman
gibi resmimde arkasında da bu dizeler yazılıdır.
Ben de Nazım'ın resmini mahfillerde.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün eş zamanlı bir sergimiz daha var yukarıda. Ben mekik dokuyorum bir aşağı bir yukarı. Yarım saat önce buradaydım. Bazı dostlarımız da buradaydı. Sevgili Akın'la yolumuz çok uzun zamandır kesişmedi. Ama çok kısa sürede Ulu Atatürk'ümüzün dediği gibi çok mesafe kaydettik. Hele bu son mesafe gerçekten hepimizin tüylerini diken diken etti. Yaklaşık 2 saat önce ağırladığımız sevgili hocamız Profesör Doktor Devrim Erbil'in dediği gibi ne yapmışsın sen Akın dedi içeri girer girmez. Yani gerçekten ne yapmışsın sen Akın?
Evet.
Muazzam işler. Tebrik ediyorum. Ben bu hızla giderse de zaten pek yakında Türkiye'nin gerçekten uluslararası alanda da yüzünü hak edecek bir sanatçımız olacak. Teşekkür ediyorum kendisine. Bu vesileyle sizin gibi kıymetli dostlarını da bir arada bulmuş olduk burada, görmüş olduk. Hepinize teşekkür ediyorum. Güzel, keyifli bir sergi olur inşallah.
Evet. Buyurun gezebiliriz.
Por culpa mía, alguna sonrisa.